Yüzdelik olarak hesapladığımız zaman ekmeğe yapılan zam yüzde on beş bile değil. Bugün yedi yüz elli sekiz lira. Yani yüzün yüzün üzerinde bir zam var.
Evet.
Un olmazsa olmazdır. İşçilerimiz öyle. Yani en çok giderlerimizi söylüyorum. İşçilerimizde işte on beş alan otuz aldı. on alan yirmi aldı. yüzde yüz işçiye zam verdik. Bize yapılan yüzde on beş olmayan zam, inanın işçiye verdiğimiz parayı bile kurtarmadı. Ama idare etmek zorundayız. İşte öyle bir ricalar oldu bize. Ekmek hakkında özellikle. Ekmek arttığı zaman ne oluyor bilmiyorum. Yani sanki çok pahalılık mı oluyor ekmek arttığı zaman? Yoksa ekmek halkın ekmeği de öbürleri halkın değil mi ya? Buna da yapmayın zam. Ona da yaptırmayın. Biz de yapmayalım. Biz çok memnun değiliz ki yani hemen zam yapalım da.
Doğru.
Susamın kilosu olmuş doksan lira. Geçen sene bu otuz beş liraydı. Bak önümüz Ramazan.
Evet.
Bilemiyorum ne yapacağız. Durum bu. Ben ekmek en az on lira olması lazım dedim. sekiz lirayı zor aldık. Ekmek fiyatı narka tabidir. Hani serbest bıraksalar biz de marketler etiket ellerinde geziyor. En ufak bir oynamada hemen değiştiriyor. Ekmek olmazsa olmuyor, ne bileyim. Birinci temel gıda maddesi olduğu için narka tabidir.
Abi verir.
Biz de idare etmeye çalışıyoruz inan. Biz de halkız ya, biz de insanız.
Tamam. Tava var mı başka şef?
Yani ne bileyim bir, bir kamyonun geldiği zaman dünya parası tutuyor yani. Her hafta mazot fiyatı değişiyor. E biz burada satmıyoruz ki ekmeği. Onu götürüyoruz, bir yerlere veriyoruz. Yüzde yirmi de bayi karımız var. Bayiye veriyoruz. Bayi karımız var. Bayi karı koyduğun zaman bizim de beş bin beş yüze geliyor. Değişen bir şey yok yani.